Galatasaray, Alanyaspor'u Mauro Icardi'nin golüyle bir sıfır yenmişti. Ancak golden çok Wilfried Singo'nun asisti konuşuldu. Fildişi Sahilli Yıldız, gol öncesi rakibine inanılmaz bir çalım atmıştı. yirmi dört yaşındaki futbolcu, bir istatistiğiyle ise herkesi şaşkına çevirdi. Genelde eksiktir Singo, bir nokta dokuz sıfırlık boyuna rağmen karşılaşma içinde otuz beş elli yedi kilometrelik hıza ulaştı. Bu rakam, maçtaki en yüksek sayıydı. Genellikle uzun boylu futbolcularda hız eksikliği yaşanır. Ancak yirmi dört yaşındaki Yıldız, inanılmaz bir atletik yapıya sahip. Savunmada rakiplerine zor anlar yaşatabiliyor. Rakamlar ortada. Singo'nun karşılaşma içindeki diğer istatistikleri ise şöyle gerçekleşti: on uzaklaştırma, üç pas arası, iki çalım, bir asist, beş bölü altı hava topu, yedi bölü on ikili mücadele. Galatasaray onun için Monaco kulübüne otuz yetmiş yedi milyon euro bonservis bedeli ödedi. Fildişi Sahilli futbolcuyla otuz Haziran iki bin otuz tarihine kadar mukabele imzalandı.